Teşekkürler. Öncelikle kusura bakmayın. Geç geldim. Ee, dışarıdaki yoğunluk biliyorsunuz. Yoğun duygular. Onun için kusura bakmayın. Beklettik. Evet. Ya, oyunla konuşacaksak çok kısa şöyle bilgilendireyim. Ligin şu andaki en iyi formasyona sahip, rahat, topa sahip olan takımı oynadık. Beklerini içeri sokuyorlar. Benim daha evvelden de denediğim bir oyundu. üç iki beş formasyonunu alıyorlar. Ee, onlar açısından rahat, e, özgüvenli oynayıp Trabzonspor'u yenmek istiyorlar ki bu çok gayet normal. Ama bence gerginliğe gerek yok. Biz e, özellikle <clears throat> sene başından itibaren artık finalin ucuna geldiğinde insan ister istemez oyuncunun performanslarında bir takım dalgalanmalar olabiliyor ama onun, ona rağmen yine ayakta kaldık. Gerekli sonucu aldık. Bu bir tarafta bugün itibariyle neticelendi ve sonuçlandı. Ee, geçen sene ilk geldiğim senenin sonuydu, son maçtı. Ee, şöyle kısa bir iki hikaye anlatmak istiyorum aslında. Ee, Gençler Birliği'nin maçını kazanmıştık. So, odamda oturuyordum. Televizyonda Beşiktaşlar seviniyordu. Ee, soyunma odasına girdim. Oyuncular son maçtı. Beşiktaş dedim seviniyor. Ben de bir sene evvel oradaydım. Onların şampiyonluğunu tebrik ediyoruz. Bu kayıtta var. Ee, önümüzdeki sene itibariyle de Trabzonspor e, şampiyon olacaktır. Bugün gidiyorsunuz, tatilden bu şekilde dönün dedim. Haziran yirmi sekiz ilk antrenman sahada. Trabzonspor'un geninde şampiyonluğa oynamak vardır ama Trabzonspor bu sene şampiyon olacak dedim. Bunlar kayıtta yarın çıkar önünüze. Bu bir inanmışlığın, ekibin inanması, camianın inanması, taraftarın inanması, oyuncunun inanması ve otuz dört hafta oyun olarak çok dengeli, planlı e, ve e, organize bir şekilde geldik. Ve dokuzuncu haftadan itibaren aldığımız liderliği ligin sonuna kadar... Bitti nasılsa.
Bravo Fatih. Trabzon şampiyon! Bravo size, bravo size.
Hocam şu an arkadan aşağı doğru süzülüyorsun.
He?
Aşağı doğru süzülüyorsun.
Aynen, aynen.
Ne Nuri? Nuri bir havlu getirsinler, havlu havlu.
Ee, <laughs> bu ikinci defa oldu bugün. Teşekkür ediyorum oyunculara. Güzel duygular. Ee, mutluluğumuz umarım böyle devam edecektir. Ve yirmi sekiz Haziran'da start verdiğimizdeki ilk antrenmanda söylediğim sözler bu şekildeydi. Trabzonspor'un geninde şampiyonluğu oynamak vardır. Tatilden döndük. Tatilden dönmek zordur ama Trabzonspor bu sene şampiyon olacak. Bu şekilde start verdik. Ee, bu bizi son derece mutlu etti bugün yakaladığımız nokta. Ee, özellikle geçen sene <clears throat> yarışırken bu senenin planlamasını, hem transfer planlamasını, hem sezon başı planlamasını, hem kamp planlamasını, hem oyun formasyonundaki planlamayı yaptık. Sayın Başkan burada şu anda yönetim kuruluyla beraber e, bu konuda doğru karşılıklı organize olduk. E, ve e, hızla mesafe kat ettik. Ligde erken yol almak çok önemliydi. İstanbul takımlarına hiçbir tane maç kaybetmedik. Ligin e, rekabeti bence saygıdan geçiyor. Benim için bu sene şampiyonluk kadar değerli olan e, Sayın Ali Koç'un Trabzonspor'la ilgili söylediği, Trabzonspor'un oyununa ve emeğine ilgili söylediği sözler, Sayın Başkan Burak Elmas'ın söylediği sözler, e, Ahmet Nur Çebi'nin Sayın Başkan Beşiktaş'ın söylediği sözler aslında benim e, ve Trabzonspor'un ne kadar güzel işler yaptığını göstergesiydi. Onun için e, bazen oyunu kaybedersin, bazen şampiyonluğu kaybedersin ama saygıyı hiçbir zaman kaybetmemek en e, güzeliydi bence. Onun için onlara da teşekkür ediyorum. Ahmet Ağaoğlu Sayın Başkan burada ve yönetim kuruluna e, bize sağladıkları ortam için, e, karşılıklı enerji için son derece teşekkür ediyorum. Ertuğrul Sağlam'a başkan da biraz evvel içeride parantez açtı.
Ertuğrul Doğan.
Ertuğrul Sağlam diyorum, Ertuğrul Doğan'a e, biraz evvel başkan da içeride parantez açtı. Bize sağladığı ortam gerçek bir Trabzonsporlu.
E, maddi manevi destekleriyle, enerjisiyle e, ona da ayrı bir parantez açıyorum ve beni buraya transferimde çok ikna ederek getirdi, iyi ki getirmiş. Onun için bu duyguları karşılıklı yaşadık. Onun için e, herkese teşekkür ediyorum. Bütün dünyadaki Trabzonspor sevdalılarına sezon başı şunu söylemiştik. İyi ki Trabzonspor var dedirtmek istiyoruz. Bugün geldiğimiz nokta bu. Onun için bütün başkana, yöneticilere, kulübün içindeki profesyonellere, emek veren çimcisinden tut, çaycısına kadar ve özellikle taraftarımız sene başından itibaren çok güzel takımda bir enerji oluşturdu. Savunmayı, hücumu beraber yaptık. Onların yaşadıkları birçok geçmişten kalan e, olumlu olumsuz duyguları var. Bu, bu şampiyonlukla beraber bu duyguların da daha iyi bir şekilde dengelenecek ve oturacağını düşünüyorum. Onun için e, hayırlı olsun. Bütün Trabzonspor sevdalılarına bunun keyfini çıkarsınlar, eğlensinler, eğlenerek keyfini çıkarsınlar. Şimdi önümüzde bir kupa daha var. Şimdi ona odaklanacağız. İki gün izin yapıp, yorgunluklarımızı atıp ondan sonrasında kupadaki hedefimize ulaşmaya çalışacağız. Tekrar bütün camiaya hayırlı olsun. Herkese, herkese emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Başkanım sizi de alalım buraya.
Evet.
Buyurun.
Yok, bitti, bitti zaten sırılsıklam olduk.
Hocam al. Bir tane daha havlu getirsinler hocam. Başkanım
Geldiler abi.
Benim haberim yoktu bundan. Vallahi bundan haberimiz yoktu.
Ortak mısınız ya? Bu Bakaylar Siyopis yaptı galiba.
Vallahi yoktu. Vallahi başkanım haberim yoktu.
Ah.
Başkanım şey silip şurayı silelim mi başkanım?
Tamam.
Bir kere bir dakika önünü silelim de.
Havlu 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 havlu. Havlu havlu. Çabuk acele. İstersen şunu bir çıkartayım ha. Ben tutayım.
Çıkak ya başka bir şey olmaz. Biz değiştirelim. Tamam tamam başkanım.
Şurayı da silelim. Ben sileceğim hocam.
Yeter. Yeter zaten şey yapacağız.
Şurada, şurada hemen şurada değişebilirsiniz hocam.
Yok zaten iki saniye uzun kalmayacağız gerçi.
Şurada hemen bir dakikada değişin. Al. Siz de değişin başkanım.
Ben kaçtım ben.
Islak mı? Tamam.
Ama ihtiyacım var. Bir tane su bulsunlar bana. Yani suyu sponsor sağlıyor diye. Böyle.
E, su aldım.
Alt taraf vıcık vıcık, oraya hiç dokunma.
Evet, evet.
Evet başkanım, tamam tamam.
Şuraya güvenlik koy da gelmesin. Geleni kusuyor.